Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gaziantep usulü simit kebabı yapacağız. Ee, oldukça iştah kabartan bir kebap. Ee, öncelikle bir su bardağı simiti kasemize alıyoruz, büyük boy kasemize. Bir su bardağı ılık suyla bir on dakika kadar ıslatıyoruz. on dakika kadar ıslanacak, simitlerimiz şişecek. Isladığımız simitimizin üzerine yedi yüz elli gram az yağlı kıyma kullanıyorum ben. Siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Daha sonra bir adet orta boy e, soğanı küçük küçük doğradım. üç diş de sarımsak ekliyoruz. bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da toz kırmızı biber ekliyoruz. Baharatlarımız. bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı tuz. dört yemek kaşığı e, zeytinyağı. Ben kıymam az yağlı olduğu için birazcık e, zeytinyağı ekleyeceğim. dört yemek kaşığı kadar. bir tatlı kaşığı kadar da e, biber salçası ekliyoruz. Bütün malzemelerimizi iyice özleşinceye kadar karıştırıyoruz. Efsane bir lezzet oluyor. Herkese yapmasını tavsiye ederim. İyice özleştirerek yoğurduğumuz malzemelerimize şimdi şekil vereceğiz. Yani bu simit kebabı Antep'e özgü yemeklerden birisi. Ee, iftar menülerinizde misafirlerinizi ağırlarken yapabileceğiniz ana yemeklerden biri olabilir yani. Sizinle elimden geldiğince sık sık Antep'e özgü yemekler paylaşmaya çalışacağım. Böyle şöyle elimizde şekil verip bu şekilde önce iyice sıkı bir şekilde köfte sıkar gibi yapıp şöyle elimizde şekil verebiliriz.
Tabii bunu isteyenler çöp şişle de yapabilirler ama ben elimle şekil vermeyi tercih ediyorum. Böyle şişle de şekil verebilirsiniz simit kebabına. Ben bir iki tanesini elle şekil verdim. Tabii isteğinize bağlı şişle de böyle şekil verebilirsiniz. Daha güzel oluyor. Evet, az kaldı. Bitirme, bitmeye geldi neredeyse. Bu tarifi denerseniz ya da kanal, kanalımdaki diğer tariflerden de denedikleriniz varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Memnun kalıp kalmadığınıza dair e, bilgi edinmiş olurum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yan taraftaki zil butonuna basarsanız e, bildirimlerimden haberdar olursunuz. E, lütfen yorum yorum da yapın denediğiniz e, tarifleri. Yorum yaparsanız e, daha iyi olur. Memnun kalıp kalmadığınızı öğrenmiş olurum. Daha sonra simit kebaplarımızı daha önce yüz seksen derecede ısıttığımız fırınımıza atıyoruz. otuz beş kırk dakika bir süreyle pişireceğiz.
Şunları at çöpe. Şunları çöpe at. Şunları getir. Bak şunu ilk önce şunu getir, sonra salatayı getir. Hadi canım.